Karpuz, kabakgil sebzelerdendir. Üretimde pek çok türü olan karpuzun ticari bir önemi vardır. Karpuz, şekil ve renk, çekirdeklilik durumu ve hastalıklara karşı dayanıklılığına göre farklılıklar gösterir. Bu çeşitlerin yetişme istekleri birbirinden ayrıdır. Karpuz uzun ve sıcak iklimi, organik maddesi bol, tınlı ve kumlu toprağı sever. Toprak asit karakterli olabilir fakat alkaliye doğru ilerlerse bitkide gelişme zayıflar. Karpuz, drenajı iyi toprakların sebzesidir. Kök sistemi güçlü olduğundan toprağın derinliklerindeki besi ögelerinden faydalanma kapasitesi yüksektir. Toprağın fiziki özelliklerini düzeltmek için dekara 2 ila 3 ton çiftlik gübresi verilebilir. Besin maddeleri yetersizse tepe gübrelemesi olarak azot verilmelidir. Tohum ekiminden önce toprak işlemenin derin ve iyi yapılması gerekir. Yetiştiricilikte tarlaya direkt tohum ekimi yaygın bir yöntemdir. Susuz yetiştiricilikte her ocağa 4 ila 5 tohum atılmalıdır. Sulu yetiştiricilikte bitkiler arası mesafe 2 ila 2,5 çarpı 80 cm ile 1 metre, susuz yetiştiricilikte 1,5 çarpı 1,5 metre olmalıdır.
Toprak tavı ve sıcaklığı 20 derecenin üzerinde ise tohumlar 4 ila 5 günde çimlenir. Fideler büyüyüp 2 ile 5 gerçek yaprağa erişince ocaklarda bir bitki kalacak şekilde seyreltilir. Seyreltmeden sonra fidelerde boğaz doldurma işlemi, kol atmadan önce de traktörle ara işleme yapılabilir. Erken karpuz yetiştiriciliğinde tüplerdeki fideler fide dikim zamanına dikkat edilerek tarlaya dikilir. Daha sonra toprak üzeri plastikle kaplanır. Meyve tutumu için açan çiçeklerin döllenmesi gerekir. Bu işlem böcekler ve özellikle bal arıları vasıtasıyla gerçekleştirilir. Çiçekler açtıktan sonra tarlaya 5 dekara 1 ila 2 sağlıklı arı kovanı yerleştirilmelidir. Karpuz, toprağın su kapasitesinin uygun olduğu yerlerde sulamadan da yetiştirilir. Fakat özellikle kol atma ve meyve tutumu sırasında suya ihtiyaç artar. Bu sırada dikkat edilecek en önemli nokta suyun belirli aralıklarla verilmesidir.
çiçek burnu çürüklüğünü artırır. Sulama yapılırken kollar masura üzerine toplanır. Bu sırada yaprak ayalarının üste bakmasına dikkat edilir. Bitkilerin ilk suyunun mümkün olduğunca geç verilmesi güçlü bir kök gelişimini teşvik eder. Gereksiz yere sulama ise yüzeysel kök gelişimine neden olur. Yüzeysel köklü bitkiler özellikle sıcak havalarda ve meyve tutumu sırasında süratle zayıflayarak bozulur ve bazen de aniden çöker. Karpuz hasadından sonra olgunlaşmaya devam etmez. Bu nedenle kaliteli ürün için hasat zamanının tam olarak tayini gerekir. Hasat edilecek meyve üzerine parmakla vurulduğunda dolgun, boğuk ve metalik olmayan bir ses duyulur. Olgun karpuzda meyvenin toprakla temas ettiği yerde bulunan beyaz lekenin açık sarıya dönmesi ve halk arasında bıyık ve kulak adıyla bilinen suluk ve yaprakçığın kuruması gerekir. Kaliteli ürün elde etmek için hasat mutlaka sabah yapılmalıdır. Meyve bitkiden vurularak değil, 4 ila 5 cm uzunluğunda sap bırakılarak hasat edilmelidir.